Haydi başlayalım emekliler kısmına. Cumhurbaşkanı dedi ki emekliye zam meselesinde sinyali verdi diye başlık attık ya, neden? Çünkü biz dedi söylediğimizi yaparız. Yani o yüzden biz hani böyle vaat verip yapmamazlık etmeyiz diye bir şey söylüyor konuşmasında. Tüm hazırlıklarımızı tamamlayacağız, sonra da çıkıp sözümüzü söyleyeceğiz dedi. Bakın o hazırlıklar ve emeklilerle ilgili neler söylemiş.
Ve emeklilerimizin yaşadığı sıkıntıların çözümü boynumuzun borcudur. Sırtlarında yumurta küfesi olmayanlar diledikleri gibi atıp tutabilirler. Bunlar meydanlarda söz verip göreve gelince unutmayı iyi bilirler. Biz ise bir şey söylediğimiz zaman yapmakla mesulüz. Bunun için önce tüm hazırlıklarımızı tamamlayacağız. Ondan sonra da çıkıp sözümüzü söyleyeceğiz. Aksi takdirde ötekilerden bir farkımız kalmaz. Ülkemizin son 10 yıldır yaşadığı badireleri biliyorsunuz. Hepsinin üzerine bir de asrın felaketi 6 Şubat depremleri bindi.
Şimdi değerli izleyenler, mesele şeye döndü. O çok garip. Aslında bu seyyanen talebi emeklinin değil de bu muhalefetin talebi. Bunlar böyle bol keseden atarlar tutarlar. Siz bunlara kanmayın diye Cumhurbaşkanı son zamanlarda açıklama yapıyor. Ama meselenin birebir içerisinde olarak, kişi olarak söylüyorum. Seyyanen talebi varken muhalefet yoktu yani ortada. Muhalefet falan talep etmedi bu arada bunu. Bunu emekliler bizzat kendisi talep ettiler. Emekliler bizzat kendileri istediler. Cumhurbaşkanı da diyor ki ya bizim küfe var sırtımızda. Böyle bol keseden atanlara falan bakmayın. Biz söylediğimizi yaparız. Tüm hazırlıklarımızı tamamlayacağız. Sonra çıkıp sözümüzü söyleyeceğiz diyor. Bu hazırlıklarla ilgili merak ettiğiniz konu şu. Bunu hafta sonu mu açıklayacak? Ya da seçimden sonra mı açıklayacak? Ya da ne açıklayacak? Farklı farklı senaryolar var karşımızda. Bir kere mantığa oturttuğumuz zaman ve bu seçimi özellikle İstanbul'da tablo ortadayken Cumhurbaşkanı seçimi riske atmak uğruna emekliye zam meselesini soruyorum size, neden seçim sonrasına bıraksın? Bu birinci soru. İkincisi, böyle bir şey, bir fırsatı varsa, Cumhurbaşkanı'nın böyle bir fırsatı varsa bunu niye 3-5 ay sonraya bıraksın ki? Seçimleri garantiler. Bir sıkıntı yaşamaz. O yüzden seçim sonrasındaki tavrın ben açıkçası seçim sonrasıya kalırsa bir seyyanen zam olacağını düşünmüyorum. Bunun neden olduğunu da sizlere açıklayayım. O da şudur değerli izleyenler. Seçimden sonra bir toplumsal anlamda eğer bir de bu seçimi İmamoğlu falan kazanırsa insanlar artık şunu konuşmaya başlayacaklar. Biz geçinemiyoruz, iktidar da bizi yönetemiyor. 4 yıl oturalım evimizde hiçbir şey olmamış gibi takılalım diyeceklerini düşünmüyorum. Ve burada ne olacak? Kitlesel anlamda sesler çıkmaya başlayacak. Bu da muhalefetin işine yarayacak.
Büyük oranda da eğer İmamoğlu kazanırsa İmamoğlu'nun işine yarayacak bir sonraki seçim için. Burada hiç şüphesiz kitle olarak şu anda başı çeken, ilk sırada yer alan kitle emekliler kitlesi. O yüzden o emekliler kitlesinin bir kısmının durdurmak, bir kısmını frenlemek amaçlı bir çalışma açıklayacaklarını düşünüyorum. Ama bu çalışmanın yine az bir kitleye, yani tüm emeklilere değil de bir kitleye yönelik bir çalışma olacağı fikrindeyim. Bu seçim sonrası ile ilgili yorumum ama öncesine gelecek olursak ben yine aynı fikirdeyim. Son adımlarını atacaklar. Burada bir karar vermek zorundalar. Hafta sonu ile ilgili Cumhurbaşkanı'nın son rapor verilecek, son rapor açıklanacak. Ve hafta sonu bir anda Cumhurbaşkanı, yani bugün böyle söyledi ama yarın çıkar bambaşka bir seyyanen açıklaması yaparsa kimse demez ki ya Sayın Cumhurbaşkanım dün söylüyordunuz böyle, şimdi ne değişti demez ki. Çünkü Cumhurbaşkanı çıkar şunu der: ya biz durumu gördük, daha çok gönlümüz el vermedi buna, o yüzden de seyyanen zam veriyoruz gibi bir açıklama yapabilir. Ama bugün öğle saatlerinde Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz'la yaptığımız yayında Emin Bey'in verdiği çok kritik bir bilgi var, bakınız. Ayrıca paylaştı benimle yayın sonrası, yani ismini paylaşmamı istemedi. İşte ünlü bir anket şirketinin başkanıyla konuşmuş. Oradan gelen neticede o anket şirketinin başkanı diyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan hafta sonu açıklarsa seyyanen zammı, bu seçimdeki anket, yani seçim sonuçlarına etki eder, emekliler açısından konuşuyorum. Ama bunu açıklamaz, diğer işte seçim haftasına bırakır ya da vaade dönüştürür, bu etki etmez diye Emin Bey'le böyle bir bilgi paylaşımı yapmış. Bu çok kritik bir durum. Bunun kararsızlığını yaşıyor olabilirler. Son dakika böyle panikle hafta sonu açıklama yapıp hafta içine gelir biz size seyyanen zam vereceğiz dersin. Yani düşünebiliyor musun? Şimdi düşünsenize, Perşembe günü böyle bir açıklama yaptığını, önümüzdeki hafta Perşembe günü, o hani o panikle. İnsanlar şunu sormayacak mı? Kardeşim ben nasıl güveneyim yani seçime giderken? Bunca aydır istiyoruz, talep ediyoruz. Buradaki niyet belli. Ben bir seçimi kazanayım da sonraki duruma bakarım gibi bir tavıra dönüşmüyor mu diye soracaklar. Seyyanen zam meselesi böyle, o yüzden vaadi kimse <laughs> yemiyor yazmışsınız. Vaat meselesi evet, insanların birazcık da sıkıldığı bir mesele ama maalesef Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları dışında yani Cumhurbaşkanı meseleyi anlatmaya çalışıyor, ikna etmeye çalışıyor, bir şeyler söylüyor. Bugün bir skandal diyebileceğimiz bir açıklama. Bu skandal açıklama AK Parti Merzifon İlçe Başkanı, avukat, kendisi ayrıca da avukatmış, Abdullah Şahin'den geldi. Şöyle bir açıklama yapmış. Ne diyorsunuz? Yorumda ne yazacaksınız? Çok merak ediyorum ama ben gördüğümde yani evet ya, bu uzun süredir bir iç sesti iktidar kanadında. Birisi çıktı bunu dillendirdi dedim. Bakalım siz ne söyleyeceksiniz?
Bir gün paranın gelmediğini görürsek bankamatikten, o zaman anlarız ki bu paranın gelmesi çok önemli bir şeymiş. Güneşin doğması nasıl önemli bir şey? O paranın bankamatikten gelmesi de önemli bir şey. Gelmeyebilir mi? Gelmeyebilir arkadaşlar. O para bankamatikten bir gün gelmeyebilir. Az bulduğumuz emekli maaşımız da gelmeyebilir. Çok bulduğumuz memur maaşı da gelmeyebilir. Niçin gelmeyebilir? Eğer ülkemizdeki istikrar bozulursa, ülkemizdeki düzen bozulursa, hükümetimiz bir adım geri giderse maaşımız da gelmeyebilir. Geçimimiz de daralabilir.
Yani bunlar artık birisi çıktı sonunda bunu söyledi iktidar kanadından. Çünkü buna yakın yani Cevdet Yılmaz bu noktada kapıyı açtı. Cevdet Yılmaz 2 hafta önce falan dedi ki yani böyle bunlar anlatıyor, muhalefeti eleştirmişti. Vatandaşın elindekini de alırlar tarzı söylemiş. Sonra Cumhurbaşkanı bir mitingde söylemişti. Bugün çıktı bir AK Partili bir isim. Bunu açık açık yani böyle sansürlemeden, böyle dolanmadan açık açık dedi ki bakın maaşınızı da alamayabilirsiniz. Emekli maaşı falan düşük diyorsunuz da maaşınızı da alamayabilirsiniz diyor. Şimdi işte maalesef içinde bulunduğumuz düzende hükümet ve devlet algısı o kadar birbirinden karışmış vaziyette ki böyle bir korku verilmeye çalışılıyor vatandaşlara. Yani vatandaşın bundan korkup bunu düşünüp ben en azından az para alıyorum ama bunu da kaybetmeyeyim deyip sandığa gidip oy kullanacağını mı düşünüyorlar bilemiyorum. Ama bu yani üzerine uzun uzun konuşacağımız, uzun uzun tartışacağımız meselelerden de bir tanesi. Çok da can sıkıcı yani, onu da söyleyeyim. Çünkü yani sonuçta bir hükümetin tekeli altında, bir siyasetçinin tekeli altında olmayan bir sistemden bahsediyoruz. İnsanların primini ödediği, çalışanların, şimdi size emekli maaşı nasıl ödeniyor? Nasıl ödeniyor emekli maaşı? Asgari ücretliler, patronlar, işverenler prim ödüyorlar. Bu prim SGK'ya gidiyor. O gelen primle emeklilerin maaşları finanse ediliyor. Burada maaşın verilmemesiyle ilgili detayı anlayamadım açıkçası. Yani gelen para zaten bir kesimin hakkı. Nerede eksiklik var ki o kesimin hakkını bir kenara bırakıyorsunuz? Tabii bunları açık konuşmak, hani dürüst eleştirmeyi bir kenara bırakarak şunu söyleyeyim. Bu seçim paniği. Yani her gün tepki görüyoruz. Muhtemelen kendisine de tepki göstermişlerdir. Bu emeklinin hali ne olacak diye. O da çıkmıştır. Böyle bir açıklama yapmıştır. Açıklama <laughs> yaparken de tabii konu nerelere gidecek bunu da kestiremiyor anladığımız kadarıyla. Yani böyle bir dünya yok.